Sevgili gençler selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Aslında videoyu çekmeyecektim, çok hastayım ama kalem çekilişini çok fazla merak eden arkadaşlarımız olmuş. Onlara seslenmek için bu videoyu çekiyorum. Yoksa sabah bir tane serum taktırdım acilde, 3 tane Ibikolt C içtim, bir tane ağrı kesici içtim, bal mal derken hafif hafif toparladım arkadaşlar. Neyse. Kalem çekilişini ben cumartesi günü sonuçlandıracağım. Belki de pazar günü, bilmiyorum. Hafta sonu sonuçlandıracağım. Kendimi iyi hissedersem ya da hissetmesem bile sonuçlandıracağım. Hiç merak etmeyin. Tamam. Onu söylemek için video çekmek istedim. Hazır video çekeceğiz dedim. Yani bunu bildireceğiz. Madem bir tane de güzel soru çözelim istedim. Bu sorumuz 3, 4, 5 olsanın derece testlerinden. Gerçekten çok iyi bir soru. Masum Öztürk hocamızın yazdığını düşünüyorum. Kendisinin YouTube'da Moz Akademi adında bir kanalı var. Lütfen girip bir takip edin. İnceleyin. Zaten abone olursunuz diye düşünüyorum. Şimdi soruya baktığımız zaman gerçekten çok keyifli bir soru. A artı C çarpı B artı D çarpımı lazım. Ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Aslında var ya, bence öğrenci şunu görebilir. Yani çözümden bahsetmiyorum. Çözüm daha farklı yapacağım da. A'yı ben direkt görebilirim. Neden dersen yukarıda x yerine 8x eksi 3 yazdığım zaman 8x eksi 3'ün 3. kuvveti çarpı a olacak ya. Aşağıdaki 16x küp sadece buradan gelecektir. Bu yüzden 8'in 3. kuvveti çarpı a 16 olacaktır. A'yı direkt görebiliriz. Mesela öğrenci olsam böyle düşünebilirim. Sonrası yok. Bu yüzden soruyu çözerken bazı şeylerin farkına varmak gerekiyor. Mesela yukarıda f fonksiyonunda hani bana a artı c çarpı b artı d lazım. X yerine 1 yazarsam f1'i bulmuş olurum. Bak x yerine 1 yazayım. X yerine 1 yazdığım zaman ne bulacağım? F1'i bulmuş olacağım. Değil mi? X yerine 1, 1 yazalım bakalım. F1 eşittir A artı B artı C artı D oluyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi yine yukarıda x yerine bir de eksi 1 yazayım bakalım ne oluyor. F eksi 1 eşittir. X yerine eksi 1 yazıyorum ya, yanlış yazdım. Eksi A değil mi? Artı B eksi C artı D oluyor. Şimdi burada dikkat edersek F1 ve F eksi 1'i aşağıda bulabiliriz. Bence bulalım. Ben burada x yerine bir 1 yazayım. X yerine 1 yazayım diyorum. X yerine 1 yazarsam F1 olmaz ki. X yerine kaç yazarsam içerisi 1 olur. Hemen şurada görelim. 8x eksi 3'ü 1'e eşitliyorum. Buradan 8x eşittir 4 diyorum. X eşittir 1 bölü 2 buluyorum. X yerine 1 bölü 2 yazarsam içerisi F1 oldu değil mi? Eşittir diyorum. 1 bölü 2'nin 3. kuvveti 1 bölü 8. 16 ile çarptım. 2. Eksi 5 bölü 2. Eksi 3. 2 eksi 3 eksi 1'dir. Eksi 1 eksi 5 bölü 2 de eksi 7 bölü 2'dir. O zaman bu ifade eksi 7 bölü 2 eşitmiş. F1'i buldum çünkü. Şimdi ben bir de f eksi 1'i bulayım. Burada x yerine kaç yazarsam içerisi eksi 1 bölü 2 olur. Hemen 8x eksi 3'ü eksi 1'e eşitleyeyim. Değil mi?
Buradan 8x eşittir 2'den x eşittir 1 bölü 4 yazarsam. X yerine 1 bölü 4 yazdım. İçerisi f eksi 1 oldu. Eşittir diyorum. 1 bölü 4 yazdım ya. 16 çarpı 1 bölü 4'ün 3. kuvveti. 16 çarpı 1 bölü 64'ten burası 1 bölü 4 olur. Eksi 5 bölü 4 oldu. Eksi 3 yazdım. 1 bölü 4 eksi 5 bölü 4 eksi 4 bölü 4'ten eksi 1 eksi 3'ten eksi 4. O zaman burası da kaç oldu? Eksi 4 oldu. Şimdi aslında şunu buldum ben. Sarıya boyayacağım. Kalem yazmıyor ki. A artı B artı C artı D eksi 7 bölü 2. Eksi A artı B eksi C artı D de eksi 4 oldu değil mi? Ben bunları taraf tarafa toplayacağım. Hatta şurayı sileyim mi? Şöyle. Kafa karıştırmasın. Şöyle şunları taraf tarafa toplarsam ne buluyorum? Dikkat edersen A'lar ve C'ler gidiyor. 2 tane B ile 2 tane D'nin toplamını buluyorsun. 2 tane B artı D buluyorsun değil mi? 2B artı 2D buluyorsun. Tamam, eşittir. Orada ne var? Eksi 7 bölü 2 ile eksi 4'ü toplayacağım ben değil mi? Eksi 7 bölü 2 ile eksi 4'ü toplarsam sanırım eksi 15 bölü 2 geliyor. Bir daha bakayım az. Eksi 15 bölü 2 geliyor değil mi? 2 kere eksi 4. Eksi 8. Evet. Eksi 15 bölü 2. O zaman ben buradan B artı D'yi de 2'ye bölersem eksi 15 bölü 4 olarak buluyorum. Şimdi ben B artı D'yi eksi 15 bölü 4 buldum ya. Ben burada B artı D yerine yazayım, A artı C'yi bulayım. A artı C eşittir eksi 7 bölü 2. B artı D yerine eksi 15 bölü 4 yazmıştım. Karşıya attım, artı 15 bölü 4 oldu. Burayı 2 ile genişletirsem sanırım 1 bölü 4 oluyor. Bir de bakayım. Aynen 1 bölü 4 oldu. Tamam. Buldum, eksi 15 bölü 4 ile 1 bölü 4'ü çarpacağım. Çarparsam da eksi 15 bölü 16 olur. Yani burada bizim sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkıdır. Aklınıza şu da gelebilir. Burada söylememiş ama hani f8x eksi 3'ü yazdığımız zaman A ve C tek dereceli terimlerin katsayıları, B ve D de çift dereceli terimlerin katsayıları. Polinomda vardı, hatırlıyor musunuz? Tek dereceli terimlerin katsayılarının toplamı P1 eksi P eksi 1 bölü 2. Çift dereceli terimlerin katsayılarının toplamı da P1 artı P eksi 1 bölü 2. Belki oradan da aklımıza gelebilirdi diyorum ama biz çok daha temiz bir çözüm yaptığımızı düşünüyorum. Sorumuz bu şekildeydi. Gerçekten çok güzel bir soruydu. Umarım açıklayıcı faydalı olmuştur. Kalem çekilişinden de bahsettim. Kitap da baskıya gitti. AYT ilk 10 soru denemeleri kitabım var. Onu da söyleyeyim bari. Baskıya gitti arkadaşlar. Çıkacak. Benim söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Videoyu beğenirsek, bir destek yorumu yaparsak çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Tekrar kendinize iyi bakın. Aa, şunu da söyleyeyim. 21 Aralık Pazar günü İstanbul Kitap TÜYAP neyse artık o fuarda olacağım. Tamam. Hadi neyse. Tekrar Allah'a emanetsiniz.